Masalımızın adı Uçan Balık. Bir tane Keloğlan varmış. Kesesine bağlamış eşeğine. Sonra Keloğlan uzanıyormuş ağacın kenarında. Kalkmış, ot, oturmuş güzelce balıkları izlemiş. Ay keşke bizim evde de olsa demiş. Sonra da korka korka Keloğlan kalkmış. Bir de ne görsün, balık çıkmış karşısına. Bir ıslattım balık demiş. Sonra da bana bir iyilik yapar mısın balık demiş. Tabii ki de iyilik yaparım demiş. Alır almaz atmış dere. Sonra el sallamış balık ona. Keloğlan da ona el, el sallamış. Tabii eş, tabii ki ilk önce eşeğini bulur Keloğlan. Sonra bir şeyler bir şeyler yapıyormuş. Sonra kedisini düşürmüş köprüden geçerken. O gözyaşları balığın yüzüne çarpmış. Sonra da bana bir yardım edebilir misin? Ne oldu? Kesemi düşürdüm, görmedim mi demiş. Sonra da o da ona yardım etmiş. Sonra huzurlu huzurlu gitmişler. Elini almaz almaz atmış fırlatmış Keloğlan'a. Almış. İyilik yapan iyilik yap, iyilik yaparmış. İyilik yapan iyilik yaparmış. Bu şu mu? Keloğlan ona teşekkür etmiş. İyilik yapan iyilik bulurmuş. Görüşürüz.